Part iki. Hmm, sabah olmuş ya. Bugün çok mutluyum çünkü o iğrendim o gıcık kız gidiyor, annesi babası geliyor. Şükür mutlu mesut yaşayacağız. Neyse anası, annesi gelecek ya, onu böyle bir kıskandırayım, çatlatayım böyle. Ve bu yüzden size güzel giyineyim, şöyle bir çanta alayım yanıma. Kıskandırayım onları ya. Ve benim o kıyafetim nerede? Ya aslında benim kötü bir niyetim yok ki. Ben kötü niyetli biri değilim ama o kızı sevmiyorum işte. O kız geldiğinden beri moralim bozuk ama ne yapalım yani. Dün dün de <laughs> hiç mor Düne hiç gülümsemiyordum. Bugün gülümsedim çünkü bu kız yapacak. <laughs> Ne ağlıyorsun be bücür. Çekil, elimi yüzümü yıkayacağım. Hatta ben banyo yapacağım. Annem gelecek. Ve bunun hesabını size mi soracak? Şşt, sen, sana ne oluyor be? Benim evimde sen bana mı kızıyorsun? Evet evet, ne olmuş ne olmuş? Bak büyüklerine saygılı ol. Terbiyesiz herife bak ya. Terbiyesiz herif. Bu ne? Aile terbiyesi almamış mı bu? Bu ne böyle? Büyüklerine e, bağırıyor, çağırıyor. Bu, ter, bu terbiyesize takılmayın. Şöyle oh. Bunun yüzünden zaten hep şey oldum ya. Strese girdim. Bu çocuğun yüzünden. Neyse. Banyoma da yaptım. Gülümseyeyim de. Heh. Bey. Ah hayatım, bugün o çocuk, o kız gidiyor. Evet. O kız gidiyor. Yani onun babasını çatlatacağım. Ben onun an- annesini çatlatacağım. Bu yüzden böyle giydim. Ben böyle giydim ki bizi kıskansınlar böyle zengin zenginliğimizi. Evet. Kızlar. Ay anne, bizi, biz uyanacaktık ki siz bizi neden uyandırıyorsunuz? Ay tamam ya. Uf, şimdi onun çocuklarını çatlatalım mı? Tamam olur abla. Çatlatalım onun çocuklarını.
Şöyle. Evet, gülümseyelim be. Ben bunu giyeceğim. Böyle çok güzel gözükeyim. Kızım, ay. Kardeşim ama sen de sürekli öyle giyiniyorsun ama. Sen nasıl istersen. Ben böyle giyeceğim ya. Böyle güzel olmadı mı sence? Oldu oldu. Sıra bende. Ben şunu giyineyim mi? Şu bak. Bu da çok okul tarzı bir şey oldu abla ya. Bunu giyin bence. Ah. Akıllı kardeşim benim. Evet. Takım mı giysek ya da bilmem. Aa, aman ne olacak ki? Evet. Hadi burada oturalım, bekleyelim. Gelirler. Ay bey bize bir iğrenç çiziyor özellikle sen. Evet ya. Ay kızım hadi gel. Anneciğim. E şimdi ablam da geliyordur. Anne çok çirkin. Bu ne böyle ya? Bir şey olmaz kızım. Tak tak tak. Ah, çıkırt. Anne bak bu kız bile daha güzel. Benim halime bak. Girin be. Girmeyin be ezik fakirler. Aa, aa. Ne oldu ezik çocuk ha? Ay kızlar neden böyle yapıyorsunuz ki? Ay. Hı. Şimdi onun çocukluğunu kıskançlıktan öldüreceğiz. Şşt, kız sen gelsene be kızlar. Ee, bak şimdi biz bizim böyle kıyafetlerimiz var bak. Çok güzel değil mi hepsi? Evet çok güzel. Bir tanesini giyinebilir miyim? Aa, aha. Anca onu rüyanda görürsün. Evet anca onu rüyanda görürsün sen tatlım. Ha, ya of ya. Hı. Gidelim biz. Anne baba hadi gel gidelim. Merhaba. Sizin kıyafetlerinize bak. Eski püskü. Bir tane vereyim mi? <laughs> Ay böyle olmaya gerek yok ki. Iy, sen bir de evime mi geliyorsun? Iy. Aslında benim kötü bir niyetim yok ama fakirleri sevmem, kusura bakma. Şey, hatta şimdi kusabilirim yani. Pis kokuya dayanamam ben. Çok ince biriyimdir ben. Hadi bakalım gidin. Hadi març març. Hadi gidin. Ay şunları bir kıskançlığından öldürseydik hayatım. Ya bakın. Ya sen benim evimde ne yapıyorsun sen ya? Benim evimde bana mı karşı çıkıyorsun? Evet ya. Yo dua edin ki zenginsiniz. Bir de korumalarınız var.
Korumalar şunu çıkartın şunları. Hadi çıkın be. Allah Allah, sizi bir daha görmeyin pis fakirler. Aa, hadi yürüyün. Marş marş. Alt tarafı bir kız almaya geldik. Bu ne ya? Çocuklar nasıl oldu ama? Aa? Güzel oldu mu sence? Bence de iyi oldu ya. Neyse neyse. Neyse neyse biz gidiyoruz. Hadi bay. Bize ihtiyacınız oldu mu? Geri çağırırsınız. Tamam ya. Ha. Neyse ya, akşam olmak üzere biz de kıyafet giyinelim de hazır olalım çoktan. Akşam olur. Evet. Üstümüzü giydik. Ve uyuyalım haydi. Çok güzel bir uyku çekeceğiz ablacığım. Evet. İyi geceler sana. İyi geceler. Hadi gel bey. Biz de artık o fakir kızdan bahsetmeyelim değil mi? O kız falan demeyelim. Zaten biz ona kız diyorduk. <laughs> Neyse neyse boş ver ya. O kızın bu evden gitti iyi oldu. Değil mi? Evet. Bunu giyineyim ya. Ya hayır hayatım öyle. O fakirler gibi göz, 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 gözüküyorsun. Aa, evet evet. Bunları giy bak, çok güzel zengin tarzı bunlar. Aa evet doğru söylüyorsun. Hadi sana iyi geceler. İyi geceler. Hmm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kusu, özür dilerim ama videonun başında hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar falan demedim. Ama şu an diyorum. Neyse arkadaşlar, pa, part üç için e, abone olup like atın. Bu videoya bin like gelsin. Hoşçakalın. Bay bay. Ha. Ba il, günler ilerledikçe daha fazla like isteyeceğim ha. Neyse bay bay. O, o kadar para göz para göz ve em, aç gözlü olmaya gerek yok. Bay bay.